Eğer siz de benim gibi bulunduğu ortamın dekorasyonuna ufak dokunuşlar yapmaktan keyif alıyorsanız bu video tam size göre. Ben de bugün yazlık evimizin mutfağında olan cam ürünlerimizle mumlarımızı kombinlemeyi düşünüyorum. Bakalım neler çıkacak ortaya. Bugünkü seçtiğim mumum pembe renkli top, etrafı güllerle kaplı olan hafif beyaz eskitmeli ve gümüş simli mumumuzu seçtim. Bakalım cam ürünlerimizle nasıl kombinlenecek. Haydi gelin.